Emek Motor Batman engelli araçları imalatının Şubat iki bin yirmi üç yılı üretiminin tanıtımını Necat Ustam'la gerçekleştireceğiz. Almanya'dan Hasan Bey'in motoru bu. Necat Ustam'la bir gösterebilir miyiz Necat Ustam?
Tabii ki.
Motoru. Bir test sürüşü yapacağız şimdi. Kısa bir test sürüşü. Bu modelimiz sepetli modelimiz. Üretimini tamamladık. Necat Ustam son test sürüşlerini gerçekleştirdi. Herhangi bir sorun yok. Teslimat aşamasına geldi şu anda. Almanya'dan Hasan Bey'e teslim edeceğiz motorumuzu bugün. Bir motorun etrafında dolanalım. Sepetli modelimizin. Şöyle yakından da gösterelim. Vitesli motorumuz. dört vites, yarı otomatik. Debriyajı yok bu motorun. Kollarda ön ve arka frenlerimiz mevcut. Koltuğumuz tamir yapabilmek için her zamanki gibi ustamız ergonomik bir üretimle koltuğu kalkıyor tamirler için. Şurada rahat bir müdahale edilebilsin diye motorlara.
Bunun kullanıcıya kadar.
Almanya'dan Hasan Bey'e hayırlı olsun diliyoruz. Kazasız belasız kullanılsın. Hayırlı olsun diliyoruz.